Eminönü'nden aldım ha, bir T L. Böyle güzel ses çıkartıyor. Neyse.
Bunları çekmek istiyor musun? Yavaş hareket edebilir misin?
Ya keserim, şey yaparım.
Videolarda bizim şey yaptırıyorlar. Kameraman zorla herkese sürekli yazı yazdırıyor. Bütün videolarda bir yazı yazan insan var. Bilgisayarda tıklayan insan var böyle.
Öf, iğrenç lise şey, dershane reklamı gibi.
Doldurmak için sürekli öyle şeyler çekiyorlar. Boş kalan saniyeleri onları dolduruyorlar hep böyle.
Koyuyorlar.
Evet.
Tamam. Şimdi
Cyclehack title'ımız. Ne giriyoruz?
ee, şimdi hangisine girelim? Kadın şeyini girelim. Şu askısını. Onun fotoğrafları var mı? Sende var mı fotoğraf?
Yok fotoğraflar bende. Ama direkt mail atabilirsin istersen.
Bende şey var.
Tamam, taşıma modelleri neler?
Şöyle yapıyorum ben bunu genelde.
Biraz ileri gider misin? Arkada duvar şey.
Ya şeyler bu kablo içinden geçiyor.
Evet.
Çok güzel. Sen mi yaptırdın onu?
Evet ya. Bu senenin böyleymiş, evet.
Model. Gördün mü? Çok güzel. Ben uyuz oluyorum. Benimkiler dışarıda.
Kadar öyle yani hava şey ama güzel.
Ateş olmasın diye ben hani
Evet, dışarıda pis olur falan.
Evet, evet.
Pis görünür şimdi bir şey olacak. Dışarıda şey olur.
Geç geç.
Şöyle bir aparat şeyin arkasında.
Aa.
Öyle düşün.
Şey makara gibi.
Açılıyor.
Ne?
Yani
Yuvarlak görünüyor.
Ya boyutu ne kadar?
yani şey kadar işte. Arkadaki set taşıma aparatı kadar. O açılıyor yana doğru şöyle.
Çok iyi.
Bu taraf da açılıyor. Hem yemek masası
Şuralarda zaten
Evet.
sağda.
şey ocak olan yer.
Oo, hakikaten.
Aha, evet. Burası
Bayağı
Hı?
malzemeler şunlar. Şimdi, şimdi de şeyi yapıyordum tam. Ee, arkasında ocak, ocağı yani şunu yapıyı buraya nasıl gözükecek? Yatay olarak.
Evet.
Perspektiften. Bir tane de şeyden yapacağım. Üstten, yandan şöyle görünümlü. Sonra zaten submit edeceğiz.
Evet.
Göndereceğiz.
Ha.
Bakalım. Bayağı iyi. Ya daha iyi yapılır. Daha iyi yapılırdı da sabahtan beri anca bu kadar oldu işte birkaç saatte.
Olsun.
Ha. İşte yemek pişiren pedallar. Pişir, pişir pedallar falan. Öyle bir şey olabilir yani.
Evet.
Çevirdikçe şey olacak işte o şu motor bunu ısıtacak.
En arkası.
Ha. Elektrikli hub motoru. Şu göbeğe takılan.
Hı hı.
E, genelde elektrikli bisikletlerde kullanılan bir şey zaten.
Ekipman evet.
Aha. Bakalım. Geliyorum.
Video mu fotoğraf mı?
Video.
Şimdi hayata geçen ve geçecek olan projeler ve projeleri söyledim CycleHack İstanbul için. Ee, birincisi e, C I S O S, artık S I S O S, o nasıl okunuyor tam şey yapamadım ama S O S diyorlardı. Ee, Güngör ve ekibinin, e, Güngör, Erdem ve Barış'la beraber yaptıkları bir uygulama. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Ee, akıllı telefon aplikasyonu. Lastiğiniz patladı, bir şey oldu, e, bir arıza geldi. Hemen e, uygulamayı başlatarak zor durumdayım butonu var. Zaten bir tane buton var. Yani şu aşamada öyleydi. Ona basarak e, yakın çevredeki e, arkadaşlara mesaj veriyorsunuz ve mesaj ulaştırılıyor ve hani en yakında kim varsa o size yardım etmeye geliyor. Güzel bir uygulama. Ee, onun dışında Şule, Esra ve diğer e, arkadaşların adını unuttuysam e, affola. Aklıma gelen bunlardı. E, bisiklet taşıma kataloğu yapıldı. Çözüm önerileri. Bu da e, güzel bir çözüm. Bisiklet taşıma için, öyle söyleyeyim. E, onun dışında Ufuk'un ve bisikletin arkasında olacak e, kampçılar için olan e, bir şey, e, çözüm önerisi. O da gösterilmişti zaten de. Hani ızgara yapmak istiyorsunuz. Çok basit. İnşallah hayata geçerse bu gerçekten e, kullanışlı bir şey olacak. Özellikle kampçılar için, turcular için. Öyle söyleyeyim. Hani arkada gerçekten bisiklet gücüyle, pedal gücüyle güzel bir şeyler olacak. Ulaş'ın projesi var. Ulaş'ın projesinde de şey, e, onun bariyeri de şey, bisikletle giderken hani genelde en sağdan sürdüğümüz için sol taraftan gelen araçlar için erken uyarı sistemi. Ön ve arka tarafta sensörler var. Bu da hayata geçerse gerçekten çok kullanışlı olacağına eminim ve geliştirilebilir. Yani bütün bu projeler zaten geliştirilebilir şeyler olduğu için e, gerçekten bu da güzel. E, Ulaş bir de zaten çok genç. E, hani bu fikir gerçekten hoşuma gitti. Bakalım, hep beraber bekliyoruz hepsini. E, stickerlar tasarlandı, başka şeyler de tasarlandı. Hani Cyclehack'in genel sitesine yüklenen bu saydıklarım. Şimdi heh, ikinci videoda söyleyememiştim. Şimdi söyleyeceğim hepsini genel olarak.
Hani ben ne yapabilirim diye düşünüyorsanız önünüzde bir sene var. İkincisi için, CycleHack iki bin on altı için. cyclehack nokta com slash katalog bölümüne girdiğiniz zaman orada bütün dünyadaki, yani gerçek, bu iki bin on beşte gerçekleştirilen bütün projeleri görebilirsiniz. Hayata geçirilen veya beklemekte olan. Bunlara bakarak bir fikir edinebilirsiniz. Seneye daha iyi bir şeyler üretmek isterseniz. Hani bu videoyu izledikten sonra sakın şey düşünmeyin ya ben hiçbir şey yapamam. Hayır, bir bariyer, e, muhakkak bisiklet kullanan bir bariyeri var. Bunun için fikir üreten, çözüm üreten insanlar var. Tasarımcıysanız, e, yazılımcıysanız, onun dışında başka ne söyleyeyim, grafikersen, o suydu bu suydu bilmem ne, hiç e, düşünmeyin, tereddütsüz seneye için bir şeyler planlayın derim. Çünkü üç günümüz var. Ve bu üç gün içinde bunların hayata geçmesi çok çok güzel bir şey. Özellikle hani Türkiye, İstanbul için. Sonra da e, biz de bakın bunları yaptık diye e, insanlara ne yapalım? Gösterelim yani Cyclehack'in e, global e, sayfasında. Öyle yani. Hepinizi bir sonraki Cyclehack'e bekliyoruz. Ee, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Cyclehack'e abone olmayı unutmayın. İkinci seneye e, gümbür gümbür geliyoruz ve ve işte İstanbul bu, Türkiye bu diyor deyip <laughs> insan insanlara global sayfada gösteriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İki tekerle kalın.
Karşılaştığı sorunlardan bir tanesi.
Şey işte ayrılık çeşme.